Evet. Merhaba merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Merhaba, evet, merhaba Melik. Hoş geldin. Şu kamerayı şey yapamıyorum, odaklayamıyorum istediğim yere. Fazla odaklanıyor sanki. Sen merhaba merhaba Şükran Ay. Şunu böyle uzak, tamam, mükemmel oldu. Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bekliyordun. Sağ ol. <laughs> Beklemeniz iyi oldu sanırım, ne bileyim. Evet Asya, evet. Herkese merhaba. Şu an 7 kişiyiz. 18 like'da başlayalım tanıtıma. Nasıl fikir? Zaten benim arkadaşlar çok zamanım yok. Hızlı hızlı yapalım bunu arkadaşlar. Sonunda Infinite Achillies. Evet arkadaşlar, ama Flame marka <laughs> maalesef, Takara Tomy değil. Abi Random Booster'dan o iki şey vermesi var ya. Evet değil mi ya? Şu hem Shield hem Sword geldi ama Beyblade gelmediği için Beyblade aldık. Oruçken <laughs> sıkılmayın diye. İyi. Eyvallah şu. Selam abi. Merhaba merhaba. Evet. 10 kişi burada, like atmayı unutmayın buradaki olanlar. Ne haber abi? Merhaba. Herkese merhaba. Selam abi. Merhaba abi. Herkese merhaba. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Infinite Achillies açacağız. Selam. Gördüm gördüm. İyiyim iyiyim. Teşekkürler hepinize. Abi en iyi Sparking Bey hangisi? Bence Rage Longinus. Bence. Hadi 18 like'da başlıyorum dedim. Selam abi. Merhaba Free. Merhaba Bora. Herkese merhaba. Dün Insta'dan atmıştım ve tekrar heyo. Teşekkürler. Abi Vol 24'ten ne çıksa ne çıkar sence, ilk videom Vol 24 kutu açılımı olacak. Şey, bence Ragnarok çıkacak. Bence. Sea. Abi Cho-Z Spriggan Hasbro almak zekice mi? Yani zekice derken yani Takara Tomy alabilirsin. Hayır dur. Takara Tomy alamazsın, doğru, bir paketten geliyor. Yani istiyorsan alabilirsin tabii. Yani çok fark yok aslında Hasbro ve şeyin arasında şey olarak, yani şey Cho-Z Spriggan için. Abi 24 almayı düşünüyor musun? Aldım ki zaten. Ben iki tane aldım ondan. Evet. Arkadaşlar benim çok zamanım yok. O yüzden hemen başlayıp bitirelim dedim. DB Bahamut, DB Longinus, DB Fafnir, Valkyrie çıkacak. Evet. Ben şeyi aldım. Dynamite Belial'ı aldım. Sonra şey de aldım. Şu Cyclone Ragnarok Random'unu da aldım. Onlar da gelir. İnşallah. Ramazanınız mübarek olsun hepinize. Tutuyorsanız eğer. Abi biliyorsun. Teşekkürler. Tamam. 15 like'da başlayalım. Tamam, 18 fazla gibi görünüyor size. Çünkü zaten bu saatte herkesin dersi var sanırım. 12. Hadi 15 like hadi.
Başlayabiliriz artık yani o zaman. Ben biraz denedim Infinite Achilles'i tabii ki de arkadaşlar. Yani ben bunu ilk açılışım değil arkadaşlar. Ben paketi önceden açtım çünkü stickerlarını falan takmam gerekiyordu. Abi en büyük hayranlığın teşekkürler. Merhaba, dersim yok. TT sanıp aldığım Bey fake çıktı. Öyle bakın. Herkes bana soruyor yorumlarda nasıl güvenilir güvenilir falan. Güvenilir olması önemli değil arkadaşlar. Bak eğer sadece fotoğrafta Takara Tomy logosu varsa alın arkadaşlar. Fake bile gelse arkadaşlar, fake bile gelse tüm paranızı iade edip hem de beyblade sizde kalabiliyor. Yani öyle çok rahat bir şekilde yani hem paranız kalır hem de beyblade de kalır eğer fake gelirse. Yani o yüzden ben hep alıyorum yani ben sorun yok çünkü hiçbir zaman. Abi ders çok yok. Bu saat şu an kitlenin bir kısmı 8'e gidiyor. O yüzden dershaneye gidiyorlar sanırım. Olabilir evet. Açtın mı? Hala Türkiye'de beyblade olması güzel. Tamam başlıyorum arkadaşlar. 15 like olmuşuz. Başlıyoruz. Ya da tam 5 dakikada başlayalım. Ne dersiniz? Abi hadi başlayalım. Tam 5 dakikada başlayalım. Sizi biraz işkence çektirelim. 40 saniye daha bekleyelim. Şuradaki bakın arkadaşlar. Sword ve Shield arkadaşlar. Takara Tomy Sword ve Shield. Ben size bir şey soracağım arkadaşlar. Şey mi? Flame marka Sword mu kalsın yoksa Takara Tomy Sword mu? Kullanalım videolarda. Siz seçersiniz onu. Başla abi başla başla. Başlıyoruz başlıyoruz. Biraz kaldı. 20 saniye daha bekleyin hadi. Bir şey olmaz size. Flame. Hem zaten arkadaşlar bu size daha çok yani gerçekçi oldu. Çünkü yani çoğunuz şey, Takara Tomy alamaz. Flame marka arkadaşlar Super King Beyblade'ler bence çok iyi arkadaşlar. Ben şu an bunu denedim. Tek fark arkadaşlar, farka geliriz şimdi birazdan. Flame olsun, renk uyumu kötü olur Takara'da. Flame mavi ise Flame tak Flame. Tamam. Evet 5 dakika oldu arkadaşlar, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi buraları çıkarıyoruz. Evet size buradan alıyoruz. Hadi. Sizler eski şeysiniz. Eski habersiniz. Sizi hiç kimse umursamıyor. Tamam. Başlıyorum arkadaşlar. Vay canına arkadaşlar. Hiç açmadığım bir kutu kesinlikle. Evet. <laughs> Abi daha niye Hasbro Bey almıyorsun? Hasbro almak mantıklı gelmiyor. Zaten kötü yapıyorlar bence. Evolution dışında hepsini kötü yaptılar. Evet. Şimdi Launcher'la başlayalım isterseniz. Bu Launcher arkadaşlar denedim. Hiç fena değil arkadaşlar. Bu Launcher yani ben en ucuzunu aldım tabii ki de arkadaşlar. Bunu Sparking halinde alabilirsiniz ama bu halde ben biraz denedim. Çok da kötü değil yani. Kullanılır. İşlevli. Sonra arkadaşlar performans hocam hangisine gelelim arkadaşlar? Chelsea'ye gelelim, tamam. Chelsea olarak arkadaşlar 2A bu, hayır bu 2 banlısı arkadaşlar.